Arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. 1 saat 2 saat yani az önce video atmıştım. Gören yok mu? Allah ya. Böyle iş mi olur? Ve bugün şey yapacağız. Ne yapacağımızı sordunuz mu? Yok. Neden sormuyorsunuz? Videoyu like atmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kanal açtım. Ciddiyim. Hadi hayırlı işler. Ben bakkala gidip hemen geliyorum. Bakkal beni bekle. Allah, aşağı düştüm. Yardım edin. Ya açılış bok gibi oldu ya. Ama neyse. Bir daha yaparız, dur. Durun arkadaşlar, bunu var olmadı sayalım. Ben bakkala gidip hemen geliyorum. Bakkal beni bekle. Gidiyorum ben. Ya da ver tekmelik. Önce size tekmelik ve uçurmayı unutmayın. Hadi hayırlı işler. Hocam ben yanlışlıkla uçurdum. Ama neyse, şimdi videomuza başlayalım. Şimdi ne yapalım ne yapalım. Süper yumruğumuz var zaten. Biliyorsunuz. Ve öncelikle adam öldürmece. Adam öldürmece. Adam öldürmece. Öl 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 öl. Ölecek misin? Öl. Lanet olası. Neyse, öncelikle şöyle bir inelim. Boss'u da savaşacağım. Hakkınızı helal etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Gel buraya. Allah ekber. Allah. Öl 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 öl. Ben ölmüşüm ama sen ölmüşsün. Öl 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 öl. Yeter be. Öl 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 öl. Ben çok sinir ettim. Kafa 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 kafa. Kafa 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 kafa. Kafa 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 kafa. Oğlum kafa kafa. La oğlum kafa işte ya. Oho, nereye gittik bu konu? Amına koduklarımın çocuğu. Ne oldu? Bir şey yapamıyor mu? Orospu çocuğu. Öldü. Öncelikle arkadaşlar, şu yumruklacıları alıyoruz. Şu boss'la savaşıyoruz. Beğenmeyi unutma. Unutma beğenmeyi. Beğenmeyi unutma. Abone olmazsanız böyle yaparım size. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi like atmayanları gördünüz.
Ortadan silerim. Yani katmanları ya buna yaparım ya da onları yaparım. Zaten ve zaten çok üzücü bir konu. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Yani Allah sizi belanızdan korusun inşallah. Ama ne yapacağımı da bilmiyorum yani. Korbax videosu çekek dedik. Olmadı. Boss yendik. Olmadı. Like atmayı ve beğenmeyi gerçekten unutmayın. Yani 500 tane tekrarlarsak olmuyor yani. Beğenmiyorlar. Like atmıyorlar. Biz de o zaman like atmazlarsa kendimizi intihar ederiz. Şimdi izleyin. Lan oğlum ya. Allah Allah. Allah'ım ya Rabbi. Hoppa. Ha böyle. Şubalabo. Şubalamadu. Kendime ben intihar etmeye gidiyorum o zaman. Görüşürüz ve bay bay. Videomuzun sonuna geldik. Yakında daha güzel videolar yapacağım. Bir de kafa atabiliyor. Bir de atmayana da Allah Allah belanızı. Ananı.